Yine aynı projeyle ilgili başka bir konuğum var. Hakkari İl Milli Eğitim Müdürü Bilal GÜR yayınımızda. Hoş geldiniz Sayın Gür.
Hoş bulduk Pervin Hanım. Sizlere de hayırlı yayınlar diliyorum. Sizlerin vasıtasıyla tüm izleyicilerimizi saygı, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Hakkari'den, Türkiye'nin sınır kentinden ve şu anda sizlerle görüşüyorken Çukurca'dayım. Aslında hemen sınırdayım. Oradan selam, sevgi ve muhabbetlerimi bütün Türkiye'ye iletiyorum.
Bizden de size sevgiler, selamlar. Kaymakam Bey anlattı az önce projeyi. Sizden de dinlemek isteriz. Özellikle tam da kapanışa doğru biz fiziksel aktivitelere de çok önem veriyoruz. Etkinlikler, kurslar düzenliyoruz dedi. Hani sadece müfredata bağlı kalmıyoruz. Etkinlikler de düzenliyoruz bu proje kapsamında diye anlattı. Bu çok önemli geldi bana. Gerçekten hobi edinmesi çocukların, öğrencilerin derslerin yanında başka alanlarda kendini geliştirmesi çok önemli ve Çukurca'da da bunların olduğunu, bunları teşvik edildiğini duymak çok güzel. Özellikle bu konuda isterseniz sizin de düşüncelerinizi almak isterim. Nasıl gidiyor?
Tabii ki teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Öncelikle Sayın Bakanımızın göstermiş olduğu vizyon, ilde Sayın Valimiz ki eğitim sevdalısı bir valimiz var, Sayın İdris Akbey'in himayelerinde, ilçelerimizin her birinde Sayın Kaymakamlarımızın destekleriyle eğitim camiası ilimizin genelinde güzel hikayeler yazıyor. Bunu paylaşmak isterim. Özelinde Çukurca ilçemize geldiğimizde şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sayın Kaymakamımız demin anlattı Hasan Bey. Bizler kadar eğitimi önemsiyor, bizler kadar eğitime destek ve katkı sunuyor. Çukurca özelinde yürüttüğümüz sınırda sınırsız eğitim.
Hı hı.
Dolayısıyla ben aslında Hakkari'liyim, bu ilde okumuş, bu ilde büyümüş, bu ilde göreve başlamış biriyim. Bu ilin evveliyatını da bildiğim için nereden nereye geldiğimizin aslında en iyi görenlerden biriyim. Bugün Çukurca'da böylesi bir farkındalık oluşturmamız, emin olun bunu belki 10 yıl önce düşünseniz başarabilir miyiz diye çok zorlanırdım inanmaya.
Hı hı.
Ama bugün bunu sahada başardığımızı görebiliyorum. Çukurca İlçe Müdürümüzün gayretleri, Sayın Kaymakamımızın bu noktada destekleri, Ceyhan Bey'in de burada çok büyük emeği vardır ekibiyle birlikte. Öğretmenlerimizin çok büyük emeği vardır. Artık Çukurca'da eğitim konuşuluyor, Çukurca'da başarı konuşuluyor, Çukurca'da başarı hikayeleri yazılıyor. Bu beni mutlu ediyor. Tabii ki bu il genelinde Sayın Valimiz İdris Akbey'in himayelerinde yürüttüğümüz.
Bu arada görüntülerde de yer aldı az önce siz anlatırken o eğitim seferberliği Çukurca'daki hem çocukların, öğrencilerin aktiviteleri hem dersler görüntülerde geldi.
Evet.
Onu da ben belirtmek istedim. Buyurun devam edin lütfen.
Teşekkür ederim. Dolayısıyla Çukurca'da bir şeyi başlattık. Nedir? Çukurca'da önceliğimiz tabii ki akademik eğitim, çocuğun başarması, ama bunun için ne? Bizim bütüncül insan yetiştirme bakışıyla orantılı olarak çocuğun ihtiyaç duyduğu spor, sanat, kendi yeteneklerini geliştirebileceği alanlar ve imkanlar, bütün bunları birlikte yürütüyoruz. Bir taraftan çocuklarımızı üniversite sınavlarını ve LGS'ye girecekleri sınavlara hazırlıyorken diğer taraftan çocuklarımızın sosyalleşmesini de göz ardı etmiyoruz. Çocuklarımız kendilerini nasıl gerçekleştirebilirler? Geleceğin güçlü Türkiye'sinde nerede yer alacaklar? Onlara güzel hikayeler yazdırma, ülkemizin geleceği açısından onların aslında hayatın akışı içerisinde nasıl daha etkin ve aktif yer almalarını sağlarız? Bunu birlikte değerlendirdik. İlçemizin çok güzel bir çalışması oldu. Ben İlçemizin bu lansman çalışmasına katıldığımda şunu söylemiştim. Projenin içeriğini gördüğümde çok profesyonel hazırlanmış, bütün detayların içinde yer aldığı, akademik eğitimden sosyal becerilere, spordan sanata, ki ben buna ince işçilik diyorum. Nedir? Siz bir bina yaptığınızda binanın ana kolonu, kirişini, ana aksamını oturtursunuz. Ama binaya asıl şekil veren nedir derseniz işte o mimari estetik çalışmalardır. Ve bunu da sanatla, sporla, müzikle yapıyoruz. Çukurca ilçemiz tam da bunu yapmıştır, bunu başarmıştır. Her çocuğumuzun ilgi alanları doğrultusunda nereye yönlendirilmesi gerek? Öğretmenlerimiz özel öğrenci bazlı çalışmışlardır. İlçe müdürlüğümüz çok güzel bir organizasyon kurmuştur. Öğrenci yönlendirmeleri tamamen bu kapsamda yapılmıştır. Çocuğun hangi alanda yeteneği varsa, hangi alanda gelecek vaat ediyorsa o alana yönlendirme, o kursların verilmesi, akademik eğitim başta olmak üzere çok özel bir çalışma. Ülkemizin sıfır noktasından bütün Türkiye'ye bugün bunu sizler aracılığıyla paylaşıyoruz. Bu konudaki mutluluğumu ve heyecanımı da sizlerle paylaşmak isterim elbet.
Hı hı. Biz de dinlerken çok mutlu olduk ve heyecanlandık. Keşke hep böyle haberler verebilsek. Gerçekten çok güzel bir proje. İlgi nasıl peki? Özellikle o kurslara, işte sanat, spor faaliyetlerine, velilerin, öğrencilerin ilgisi nasıl oldu? Onlar da sizin gibi heyecanlı mı?
Emin olun onların heyecanı bizimkimizin de üstünde. Siz sahadaki heyecanı görseniz, en büyük heyecan öğretmenimizde. Zaten başarı da oradan geliyor.
Hı hı.
Öğretmenimizin sahiplenmesi ve öğretmenimizin heyecan duyması. Bunun dışında çocukların sahiplenmesi, çocukların heyecan duyması. Ama çok daha önemli bir adımı söyleyeyim, çok daha ötesini söyleyeyim.
Buyurun.
Velimizin desteği, velimizin bu projeyi sahiplenmesi, velimizin bizimle birlikte yol alması ki biz il genelinde şöyle bir projede yürütüyoruz.
Hı.
Her ev bir okul. Şuna inanıyoruz. Ailenin gündemi eğitim olmadığı sürece sizin hiçbir başarı kazanma şansınız yoktur.
Evet. Aile desteği çok önemli.
Aile evde otururken masanın etrafında, tabii aile masanın etrafında akşam yemeğinde bir araya geldiğinde eğer o sofrada eğitim konuşuluyorsa siz geleceğe dair güzel başarılar elde edersiniz demektir. Bugün Allah'ın izniyle biz bunu yaptık. Sadece bununla sınırlı kalmadık. Aynı zamanda fikri mülkiyeti ve isim hakkı Sayın Valimize ait olan bir kitap, bir insan projemizi de biz sahada güçlü bir şekilde yürütüyoruz. Aslında çocuklarımızın kitapla ve kütüphanelerle buluşması, ilde çok farklı güzel ve özel çalışmalar yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın eşleri Sayın Emine Erdoğan'ın himayelerinde yürüyen Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında 1,5 aylık gibi kısa bir sürede 110 kütüphane açtık. Ve bugün her okulumuzda bir kütüphane var ve çocuklarımız zamanlarını kütüphanede geçiriyorlar. Kitap okumayla, kitap analizleriyle geçiriyorlar. Sadece kendileri okumuyorlar, aynı zamanda aileden birini okutuyorlar. Ve bizim önemsediğimiz budur. Çünkü burada neyi hedefliyoruz? Siz şunun hepimiz farkındayız ki ailenin eğitime olan bakışı, eğitime olan desteği çocuğun başarısı üzerinde çok ciddi bir etkiye sahiptir. Bunu yakalamaya çalışıyoruz ve Allah'ın izniyle çok güzel hikayeleri hep birlikte meslektaşlarımla, sizlerin de desteğiyle yazacağız. Sadece burada milli eğitim olarak biz çalışmıyoruz. Sayın Valimizin himayelerinde diğer kurumlarımızın, emniyetin, jandarmanın, askeriyenin ve diğer kurumların, sosyal politikaların, sağlık müdürlüğünün, çevre şehirciliğinin de çok ciddi desteğini alıyoruz. Çünkü eğitim sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın ya da ilde sadece Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tek başına üstesinden gelebileceği bir iş değildir. Eğitim bir ülke meselesidir, bir ülke ödevidir. Herkesin sahiplenmesi lazım ki bugün konuştuğumuz projede Sayın Kaymakamımızın çok ciddi bir desteği vardır ilçe müdürlüğümüze. İlçe müdürümüzün ekipleri sahada ve başarı ancak bu şekilde gelir. Başka türlü olma şansı da düşüktür Pervin Hanım.
Evet. Çok doğru ve çok güzel anlattınız. Gerçekten hiç araya girmedim ama sürem bitti. Yoksa daha dinlerdik bu projeyi gerçekten çok bizi de umutlandıran, heyecanlandıran. Yani o heyecanınız buraya da geçti. Hiç şüpheniz olmasın. Ben gerçekten çocuklarımızın da başarıları daim olsun diye dileklerimi iletiyorum ve sizin aracılığınızla Çukurca'ya selamlarımızı, sevgilerimizi de gönderelim.
Aleykümselam. Bizden de saygı ve muhabbetle hayırlı yayınlar diliyorum Pervin Hanım.
Sevgili seyirciler, böyle güzel bir haberle bu bültenimizi kapatıyoruz. Saat başında yine birlikte olacağız. Ayrılmayın.